Merhabalar, ben diyetisyen öğrencisi Nesibe Nur Özata. Bugün sizlerle bilimsel araştırma yöntemleri dersinde incelediğim makaleyi sunacağım. Makalem uyku ve beslenme üzerine. Uyku ve beslenme. Özet. Uyku insan hayatı için vazgeçilmez temel aktivitedir. İnsan yaşamının bir bölü üçünü uykuda geçirir. Uyku yaşam kalitesini, sosyal hayatı, fizyolojik ve psikolojik sağlığı, dolayısıyla da insan sağlığını etkiler. Triptofan uykuyu teşvik eden hormon olan melatoninin öncüsüdür. Triptofanın tükenmesinin uyku kalitesini azalttığı gösterilmiştir. Uyku eksikliği, obezite, tip iki diyabet, hipertansiyon veya kardiyovasküler hastalık gibi hastalıklarla ilişkili olabilir. Sağlıksız beslenme özellikle uyku süresini etkilemektedir. Anahtar kelimelere baktığımızda uyku, beslenme, sirkadiyen ritim ve uyku hormonlarıdır. Yan kısımda özetimizin İngilizce hali bulunmaktadır. Birinci, uyku ve sirkadiyen ritim. İnsanlar genellikle gündüz yaşam özelliğine sahiptirler. Fakat günümüz şartları gereğince özellikle vardiyalı çalışanlar gece yemek yeme, gece çalışma, gece daha aktif olma ve gündüz uyuma durumuna geçmişlerdir. Bu durum sirkadiyen ritimde bozulmaya neden olmaktadır. Bu bozulma sonucunda obezite, tip iki diyabetes mellitus gibi metabolik hastalıklar görülebilmektedir. İkinci başlığımız uyku dönemleri. Uyku ile sorunları olan insanlarda öğrenme ve hafıza işlevlerinde bozulma ile gündüz aşırı uyku hali ve bilişsel işlev bozuklukları görülür. İki tane uyku dönemimiz vardır. Birincisi N R E M uyku, ikincisi ise R E M uyku. N R E M uykuya baktığımızda toplam uykunun yüzde yetmiş seksenini oluşturmaktadır. Dört evreye ayrılmaktadır. bir ve ikinci evre yüzeysel uyku, üç ve dördüncü evre ise derin uyku olarak tanımlanmıştır. Aynı zamanda bu uykuya hızlı göz hareketlerinin olmadığı uyku denilmektedir. R E M uyku ise hızlı göz hareketli uyku diye geçer. Toplam uykunun yüzde yirmi otuzunu oluşturmaktadır. Aktif bir uyku evresidir. Uykunun başlamasından yaklaşık doksan dakika sonra ilk R E M, sonra da ortalama doksan dakika aralıklarla gecede üç beş R E M evresi oluşmaktadır. Üçüncü başlığımıza baktığımızda uyku kalitesine etki eden faktörler. Bu kısma geçmeden uyku insanlar için bir zorunluluk ve kişiden kişiye değişim gösteren bir gereksinimdir diyebiliriz. Şimdi uyku kalitesine etki eden faktörlerden yaş ve cinsiyete bakalım. R E M evresi erkeklerde kadınlara göre daha sık görülür. Kadınların daha fazla uyku sorunları yaşadıkları belirtilmektedir. Yaşlılarda uyku bozuklukları yaygın olarak görülmektedir. Kronik hastalıklara baktığımızda uyku bozukluklarının yaygın olmasının sebebi mevcut kronik hastalıklar ve fiziksel aktivite eksikliği olduğu gözlemlenmiştir.
Uyanıklığın artması vücudun enerji ihtiyacını arttırmaktadır. Artan enerji ihtiyacını karşılamak için artan tüketim zamanla obeziteye neden olabilmektedir. Fiziksel aktiviteye baktığımızda ise fiziksel aktivitenin uykuya dalmalarını kolaylaştırdığını, daha derin uyku sağladığını, sabahları kendilerini daha iyi hissettirdiklerini bildirmişlerdir. Uyku kalitesi ve fiziksel aktivite arasında pozitif yönde bir ilişki olduğu aşikardır. Ancak bir çalışmada uyku öncesi yapılan fiziksel aktivitenin uykuyu negatif yönde etkilediği gösterilmiştir. Bir diğer etki eden faktörlerimizden ise çevresel etmenler vardır. Artan mesai ve gece vardiyaları, televizyon, radyo ve internet kullanımı, ortam havalandırılması, sıcaklık, koku, gürültü ve aydınlatma gibi faktörler uykuyu etkileyen çevresel faktörlerdendir. Dördüncü, beslenme ve uyku. Beslenme, yaşamı sürdürmek, büyümek ve gelişmek, sağlığı iyileştirmek, korumak ve geliştirmek, yaşam kalitesini yükseltmek, verimliliği sağlanması için vücutta kullanılmaktadır. Sağlıklı beslenememe, uykusuzluğun artması ve uyku düzeninde bozulma ile bağlantılıdır. Beslenme ve uyku hayatta kalabilmek için gerekli en temel iki ihtiyaçtır. Ghrelin ve leptin hormonları zıtlık gösteren iki hormondur. Uykusuzluk bu hormonları etkileyerek besin alımının artmasına ve dolaylı olarak obezite ile neden olabilmektedir. Beşinci, uyku hormonları ve beslenme arasındaki ilişki. Ghrelin ve leptine bakalım. Ghrelin insanlarda uykuyu teşvik edici bir faktördür. Leptinin vücutta salınımı tokluk hissinin artmasıyla ilişkilidir. Obez insanlarda hem leptin hem de ghrelin mekanizması bozulmuştur. Büyüme hormonu ve kortizola bakalım. Uyku esnasında bozulmalar olduğunda büyüme hormonunun salgılanmasında azalmalar görülmektedir. Gece boyunca artan kortizol seviyesi nedeniyle gece ve ertesi gün boyunca kan insülin seviyesinin dengelenmesini etkileyebilir. Uzun süre bu durum devam ederse kan glukoz seviyesindeki dengesizlik kişilerde insülin direncini de arttırabilmektedir. Serotonin, melatonin ve dopamin. Serotonin uyuma eğilimini arttırır. Melatonin ise uyku durumunun korunmasından görevlidir. Altıncı, makro besin ögeleri ve uyku. Makro besin ögeleri karbonhidratlar, proteinler ve yağlardır. Bunları ayrı ayrı tek tek incelediğimizde karbonhidratlar, karbonhidrat yüzdesi yüksek bir öğün tüketiminin uykuda geçirilen süreyi arttırdığı ve uykuya geçişi kısalttığı görülmüştür. Proteinlere baktığımızda ise L-triptofan günümüzde uykusuzluk ilacı olarak revaçtadır. Norepinefrin sakinleştirici ve uyku yapıcı etkisiyle bilinir. Yağlara baktığımızda yağ yüzdesi yüksek bir kahvaltı öğününün gün içinde uyanık kalma ve dikkati arttırdığı, yağ yüzdesi yüksek bir akşam öğününün gece uykusunu azalttığı ve erken uyanmaya sebebiyet verdiği bildirilmiştir.
Yedinci başlığımız mikro besin ögeleri ve uyku. Mikro besin ögeleri dediğimizde vitamin ve minerallerimizdir. B grubu vitaminlerine baktığımızda uykuyu bozan bir başka besin ögesi eksikliği de vitamin ve minerallerdir. Özellikle B grubu vitaminleri melatonin salgılanması üzerindeki etkileri sebebiyle dikkat çekmektedir. Melatonin salgılanmasını etkileyen en önemli dış faktör yapay ışıktır. D vitaminine baktığımızda D vitaminin eksikliği uyku sorunları ve özellikle uyku apnesi ile ilişkilendirilmiştir. Kanda D vitamini seviyesinin az olmasının gün içinde uyuşukluğa yol açtığı bildirilmiştir. Eksikliğinin çeşitli uyku problemlerinin ortaya çıkmasında önemli rolü olduğu ve takviyesinin hastaların çoğunda hastalığın belirtilerini düzelttiği bildirilmiştir. Magnezyumu oral yolla takviye olarak almanın uyku kalitesini iyileştirdiği de bildirilmiştir. Sekizinci başlığımıza bakalım. Kafein ve uyku. Kahvedeki kafein miktarı kahvenin türüne, pişirme yöntemi ve kavurma derecesine göre değişmektedir. Kahve ve uyku kalitesi ilişkisi kahve içerisinde bulunan kafein ile bağlantılıdır. Yapılan bir çalışmada günlük dört yüz miligramdan çok kafein tüketen insanların uykuya geçiş sürelerinin uzadığı ve uykuda geçirilen sürenin kısaldığı gözlemlenmiştir. Sağlıklı uyku için uyku saatinden en az dört altı saat önce kafein içeren ürün tüketimi kesilmelidir. Makalemiz burada bitmiştir. Sonuç olarak diyeceklerimi söyleyeyim. Uyku insanlar için önemli bir temel unsurdur. Günümüzde insanlar gece çalışmayı daha fazla tercih ettikçe gündüzleri de daha çok uyudukları için yani biyolojik saatlerinde, sirkadiyen ritimlerinde bozulmalar yaşanıyor. Bu durum pek çok sağlık sorununu da beraberinde getiriyor. Gündüz aşırı uyku, bellek ve öğrenme ile ilgili sorunlara yol açabiliyor. Uykunun kalitesi, yaş, cinsiyet, hastalıklar, fiziksel aktivite düzeyi ve çevresel faktörler gibi unsurlardan etkileniyor. Beslenme ve uyku arasında karşılıklı bir etkileşim vardır. Sağlıklı bir diyet uyku üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Serotonin ve ghrelin gibi uykuya yardımcı hormonlar bulunurken uykuyu olumsuz etkileyen hormonlar da mevcuttur. Karbonhidrat açısından zengin yiyeceklerin tüketilmesi uyku kalitesini arttırabilir. Yüksek yağ içeren gıdaların sabah kahvaltısında tüketilmesi uykuyu olumlu etki yaparken akşam yemeklerinde tüketilmesi kötü sonuçlar doğurabilir. B grubu vitaminler ve D vitamini de uyku üzerinde faydalı etkilere sahiptir. Kafein uykuya dalmayı geciktirirken uykuda geçirilen süreyi de kısalttığı için olumsuz bir etki yaratır diyebilmekteyiz.
Öneriler kısmına geçtiğimizde uyku yaşamımızın her alanında etkili olduğu için sağlıklı beslenmenin yanı sıra uyku kalitemizi etkileyen diğer unsurlara da dikkat etmemiz gerekir. Gece daha kaliteli bir uyku sağladığımız için günlük işlerimizi ve planlarımızı gündüz saatlerine ayırarak gece de uyku saatimize odaklanmalıyız. Tükettiğimiz yiyeceklerde karbonhidrat oranı yüksek olan gıdaları tercih etmeliyiz. Sabah kahvaltılarında yağ oranı yüksek gıdalar seçip akşam ise yağ oranı düşük yiyeceklerden oluşan bir beslenme programı hazırlanabilir. Özellikle B vitaminleri ve D vitamini bakımından zengin gıdaların tüketilmesi tavsiye edilebilir. Kafein ise istenen saatlerde ve uygun miktarda alınması önerilebilmektedir. Bunda da kaynak kısmımız bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.